Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalı hepiniz hoş geldiniz. Bugün Galatasaray Kap'a bildirdi. Seri artık Galatasaray'da, adı Seri ama çok o kadar da seri bir oyuncu değil. Orta sahada aslında Fernando'nun yerine alındığı söyleniyor ama biraz daha ofansif. Aslında oyunun iki yönünü oynayabilen ama Fernando kadar defansif gücü olmayan bir oyuncu. Şimdi Transfer Market verilerine göre baktığımızda 25 milyon euroluk bir şu anda değer biçiliyor oyuncuya. Ki kendisi de bir sezon önce 30 milyon euroya Fulham'a transfer olmuştu. Şimdi 30 milyon euro bizim ülkemiz için çok büyük bir para ama özellikle İngiltere Premier Ligi'nde yayın ihaleleri vesaireleri çok fazla fiyat verildiği için ve çok üst düzey bir para akışı olduğu için kulüplere, bundan dolayı da yayın gelirlerinden dolayı iyi transferler yapabiliyorlar ve transferlere fazla veriyorlar. Hatta bir yıl önce devre arasında biliyorsunuz Everton Cenk Tosun'a da 20 milyonun üzerinde bir para vermişti bonservis bedeli. Aslında çok fazla böyle hani o 30 milyon euroluk bir adam Galatasaray'a geldi falan dememek lazım ama kesinlikle Fernando'dan iyi ya da kötü bir şey demeyeceğim. Bana göre iyi ama buna karışmak istemiyorum. Siz tercihleri yapabilirsiniz. Hem şimdi Transfer Market'ten bakacağız neler, nasıl bir oyuncu biz de birlikte tanıyacağız. Hem de daha sonra Fernando'nun yerine alındı. Bir PES kartlarına bakacağız. Acaba iki oyuncu arasındaki farklar neler? Buna bir inceleyeceğiz. Şimdi 91'li bir oyuncu, 19 Temmuz 1991, 27 yaşında bir oyuncu. Yani Fernando 31 yaşındaydı. Daha genç, daha dinamik, aslında çok daha seri bir oyuncu, çok daha hızlı bir oyuncu değil ama Fernando'ya göre Fernando yaşının da etkisiyle tabii biraz daha fiziksel açıdan düşmüştü ve çok üst düzey koşamıyordu. Seri biraz daha hızlı ve seri bir oyuncu ona göre. Şu an 25 milyon euro bir değeri var. Hatta bu yaşına göre 35 milyon civarlarına da çıktığı oldu Transfer Market'te görünen verilere göre. Ama şu anda 25 milyon euroluk bir bonservis bedeli değeri var oyuncunun. Fernando'nun da yaklaşık 1,5-2 milyon euroluk bir değeri vardı Transfer Market'te yanlış hatırlamıyorsam. Bu arada Transfer Market'te o kadar iyi söylüyorum ki birkaç kez söyleme gereği duydum. Gerçekten hoşuma gitti. Şimdi orta saha oyuncusu defansif orta saha ve ofansif orta saha da oynayabiliyor ama asıl orta sahası PES kartına göre değerlendirelim, göbek orta saha. Yani tam göbek orta saha oynayabiliyor. Biliyorsunuz Fernando'nun kartı defansif orta sahaydı. Şimdi Mimosas takımının oyuncusu bir ara Porto B'nin, yani Porto'nun B takımına kiralanıyor ama Porto B takımı bilmiyorum hani bonservis bedeli vesaire verildi mi ne oldu ama tekrardan bir yıl sonra geri gönderiyor takımına. Kendi takımında da çok beğenilmiyor diye düşünüyorum. Çünkü 2013 yılında, 30 Ağustos 2013 yılında Mimosas takımından Portekiz'in Paços Ferreira, bu da Paços çok ilginç değil mi? Paços Ferreira takımına, yani takımın ne kadar kötü olduğunu düşünün. Paços yani.
Bu takıma bedelsiz veriliyor arkadaşlar. Bedelsiz verilen bir oyuncu ki o yaşta bir genç oyuncu ne olursa olsun demek ki çok fazla tutulmamıştı. Paços takımında yaklaşık böyle bir 2 yıl falan oynuyor ve daha sonra Fransız Nizza takımına 2 milyon euro bonservisle gidiyor. Ve asıl daha sonra patlamayı Fulham'a geçtiğinde yapıyor arkadaşlar. Nizza takımında yaklaşık 3 sezon oynayan oyuncu Fulham takımına 30 milyon euroluk bir bedelle transfer oluyor. Yani çok fazla bekleneni veremiyor. Çok da aman aman böyle hani Fulham'da tabii sıkıntılar var şu anda. Ondan dolayı ellerinden çıkarmak istiyorlar bonservis vesaire durumları olabilir diye. Ama Galatasaray bonservisiyle alamıyor. Maddi durumlar belli biliyorsunuz Türkiye'de. O yüzden ikna ediyorlar. Bir bonservis bedeli satın alma opsiyonu oluyor ama onun fiyatı daha kapta açıklanmadı. Bir yıllık kiralık bir şekilde alınıyor oyuncu. Ve inşallah Galatasaray hayırlısı olsun ve inşallah iyi performans sergiler. Tabii tek sıkıntısı kiralık olarak alınması. Sonuçta bonservis bedeli bizde değil, Galatasaray'da değil. O yüzden Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak Galatasaray bu yıl ve olur da parlarsa orada Fulham'a yarayacak. Çünkü Fulham ne olursa olsun şu an bilmiyoruz transfer bedeli belirledi vesaire diye ama 30 milyon euroya aldığı oyuncu bir yıl sonra 10 milyon euro opsiyonla Galatasaray'a vermez diye düşünüyorum. Sizin tercihiniz ne? Belki yorumlara yazıp beni desteklerseniz çok sevinirim. İyi olur mu, başarılı olur mu ya da bilmediğimiz başka yönleri varsa lütfen yazın. İsterseniz gelin bir de PES kısmına bakalım. Şimdi Fernando biliyorsunuz ki PES'te 31 yaşında oyuncu. Biraz da dayanıklılığı çok fazla iyi değildi. Baktığımızda alçaktan pası 85 olarak, fiziksel teması 80 ve savunma becerisi 85 olarak görünüyordu. Dayanıklılığı 74 ki PES'te 74 çok kötü bir dayanıklılıktır. Ve sakatlık hassasiyeti 1, formu 5 olarak görünüyor. 76 kilo 1.83 boyunda bir oyuncuydu. Fil dişi sahilli seriye bakalım. Bu arada çok sevdiğimiz Drogba'nın da aynı vatandaşı ve milli takımda da seride oynadı. Hatta 2 de gol attığı bilgileri var bende. İnşallah başarılı olur. Fil dişi sahilinde de başarılı olsun. 27 yaşında 1.68. Aslında fiziki açıdan biraz daha kısa bir oyuncu Fernando'ya göre. Özelliklerine baktığımızda pas yönünün biraz daha iyi olduğunu görebiliyoruz ama savunma becerisinin ve fiziksel temasının biraz daha boyundan dolayı da ve fiziki açıdan iyi olmamasından dolayı da Fernando'dan eksik kaldığını görebiliyoruz. Bir artı özelliği var ki tabii ki biraz daha seri ve dayanıklılığı 80, iyi bir dayanıklılık değil ama Fernando'ya göre, tabii Fernando'nun yaşı da 31'di. Fernando'nun yaşına ve şeyine göre dayanıklılığı daha iyi bir oyuncu. Daha göbek orta sahada oynayan ve daha gole yatkın bir oyuncu ki gerçekten Premier Lig'de de oynadığı birçok maç oynadı ve gerçekten iyi gol ve daha çok asist yapan bir oyuncu tabii ki de. Asist yönünü de Galatasaray'da muhakkak kullanacaktır. Özellikle Diagne gidecek mi kalacak mı bilmiyoruz ama Diagne gitse de sağlam bir forvet alınırsa ileri onu çok iyi besleyecektir diye düşünüyorum. Bu arada oyun tarzlarında da Fernando'da herhangi bir oyun tarzı kartında yok, PES kartında. Kardeşimizin serinin de 82 overall'da ve oyuncu tarzının da tam orta saha olarak PES'te Konami tarafından yapıldığını, bu şekilde kartı olduğunu görebiliyoruz. İnşallah hayırlısı olur. Bu arada Fenerbahçe ve Beşiktaş'a da gelen oyuncular inşallah bütün gelen, Türkiye'ye gelen ve Türkiye'nin parasını kullanan, Türkiye'nin bir şekilde parasından nasiplenen oyuncular bunun hakkını inşallah vererek bu ülkeden giderler. Tabii ki de kiralık olanlar illaki takımlarına döneceklerdir ama özellikle de bonservisle aldığımız oyuncular inşallah bonservislerini burada ülkemizde katlayıp öyle transfer olurlar. Çünkü maddi açıdan ülkemizin durumu gerçekten hani hem normal anlamda hem de takımlar anlamında sıkıntılı ve artık oyuncu kiralama olaylarına giriyoruz bildiğiniz gibi. İnşallah da çok iyi yönetilerek bu, ki her zaman söylüyorum, Fenerbahçe'de Elif Elmas vesaire oyuncular çok ucuza alınıp iyi paralara şu an satılmak üzere. Trabzonspor genç yeteneklere inanılmaz önem veriyor ve Yusuf Yazıcı yakın bir sürede gitme ihtimali var. Transfer Lille gitme durumu var ve bence ucuza gidecek ama konuşulan fiyatlar oysa. Ama yine de sonuçta bunlar bir başarıdır. İnşallah Galatasaray, Beşiktaş, ki Beşiktaş da bu konuda çok başarılı, ki bunlara ihtiyacımız var. İnşallah kulüplerimiz böyle yönetilir arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizce hangi takımlı olduğunuz hiç önemli değil. Galatasaray seri başarılı olacak mıdır seri? Hem de diğer takımların transferlerini, hangi transfer bu sene sansasyonel olur ve en fazla performansı verir? Düşüncenizi lütfen yorumlara yazarsanız sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.